Herkese merhaba. Ben operatör Doktor Mehmet Bekir Şen, kadın hastalıkları doğum ve genital estetik uzmanıyım. Bugün kürtaj bölümümüzün 3. videosuyla sizlerleyim. Kürtajla alakalı en merak ettiğiniz sorular neyse lütfen bana DM'den veya alttaki yorum kısmından yazabilirsiniz. Detaylı olarak bilgilendireceğim. En sık sorulan sorulardan biri baktığım zaman kaç haftaya kadar kürtaj yapılabilir? Ülkemizde 10 haftaya kadar kürtaj yapmak yasaldır. Kadının kendi isteği doğrultusunda 10 haftaya kadar kürtajı yapabiliyoruz. Kürtaj en sık daha önce de size bahsettiğim gibi, özellikle ilk videoda bahsettiğim gibi detaylı olarak vakum yöntemiyle, negatif basınç yöntemiyle rahim içerisine tamamıyla vakumla boşaltıyoruz. Böylelikle eski yöntemlerden daha avantajlı bir şekilde kürtaj işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Kürtaj can acıtır mı hocam? Kürtajı lokal anestezi veya isteğinize bağlı olarak sedasyon altında, anestezi altında yapabiliriz. Dolayısıyla uyursunuz, uyanırsınız ve işlem tamamen bitmiş olur. Hatta bazı hastalarım uyandıktan sonra hocam başladınız mı, hocam bitti mi diye böyle olayın daha kavramadan işlemini bitirdiğimiz için bu tarz sorular bile sorabiliyorlar. Ağrısız kürtajı o yüzden biz anestezi altında, sedasyon altında yapabiliyoruz. Kürtaj işlemi kolay mıdır? Kürtaj işlemi haftaya göre kolaylığı, zorluğu aslında değişiyor. Şöyle ki 6 haftalık bir gebenin kürtajıyla 9 haftalık bir gebeliğin kürtajı arasında tabii ki kolaylık zorluk açısından farklar var. İşlemin uygulanma metoduyla alakalı farklar olabiliyor. 6 haftalık kürtajda direkt olarak hastayı kürtajı alabilirken genellikle 9 haftalık bir kürtajda öncesinde rahim ağzını gevşetici, dilate edici bir takım ilaçlar kullanmamız gerekebiliyor. Daha sonra işlem yapmamız gerekebiliyor. İşlem biraz daha tabii ki bebek haftası büyüdükçe zorlaşıyor. Dolayısıyla mutlaka gebeliği sonlandırmak istiyorsak 5. haftadan itibaren gebeliği artık en kısa ne zaman sürede sonlandırırsak hem sizin açısınızdan, konforunuz açısından hem de doktorun konforu açısından işlem kolay, başarılı bir şekilde yapılabilir. Kürtaj işlemini SGK karşılıyor mu? Hocam kürtaj işlemi SGK karşılar mı? İsteğe bağlı tıbbi tahliyelerde 10 hafta altında tabii ki devlet hastanelerinde aile planlamasının olduğu merkezlerde isteğe bağlı kürtajlar yapılabiliyor. Bunun için aile planlamasının olması gerekiyor. Burada aynı zamanda korunma yöntemlerinden de faydalanabilirsiniz. Ancak özel muayenehanelerde SGK geçmiyor biliyorsunuz ki. O yüzden SGK konusu da bu şekilde netliğe kavuşturalım istiyorum.
Hocam kürtaj sonrasında mide bulantısı, kasık ağrısı yaşayabilir miyiz? Veya işte kasıklarda bir sertleşme olur mu? Şimdi şöyle, rahim içini biz boşalttıktan sonra rahim içerisindeki o boşluk kapanması için rahim kendini kasar. Bu bizim aslında istediğimiz bir şeydir. Rahimin konstrikte olması demek kanamasını azaltıcı bir faktördür. Yani işlem sonrasında eğer kanama olmasın istiyorsak, kanama daha az olsun istiyorsak mutlaka rahimin kontrakte olması gerekir. Dolayısıyla kanama da daha az olur. Bu birazcık kasık ağrısı, pelvik ağrı yapabilir. İşlem sonrasında biz mutlaka ağrı kesiciler veriyoruz ki hastalarımız ağrı yaşamasınlar. Özellikle antiinflamatuar ilaçlarla bunları destekliyoruz. Bunun haricinde mide bulantısı çok nadir olarak gördüğümüz şikayetlerden biri. Zaten buna göre ilaçlarımızı veriyoruz. Hastalarımız çok rahat bir şekilde işlemi geçirebiliyorlar. Kürtajdan sonra hocam adet ne zaman geçiririm, ne zaman adet tekrar regil olurum? Kürtaj işlemi yaptıktan sonra normalde bir ay sonra biz kanama bekliyoruz. Yani normal regil olmanızı bekliyoruz ancak bazı hastalarda kişinin hormonal durumuna göre de veya kürtaj işleminin yapılma şekline göre de bir takım gecikmeler olabilir. Bazen 2 ay, bazen 3 ay adet görmeyebilirsiniz. Ama mutlaka zaten kürtaj işleminden sonra kontrol olacağınız için belli bir süreden sonra bu kontrolden sonra adet olmanızı beklediğimiz için birinci ayda genellikle bekliyoruz. Ama birinci ayda olmayan hastalarda ikinci ayda genellikle zaten adet regil döngüsünü tekrardan kavuşuyorlar. Bir hormon bozuklukları yoksa veya kürtaj işlemi çok derinden böyle kazıma işlemiyle yapılmamışsa adet tekrardan geliyor. Zaten vakum yöntemiyle artık bu tarz sıkıntıları yaşamıyoruz. Bir ay sonra normal hastalar adet olmaya başlıyorlar. Sonrası adet gecikmesi normal midir? Kürtaj sonrası adet gecikmeniz olabilir. Çünkü işlem sonrası hormonal düzeylerde değişiklik olabiliyor. Aynı zamanda vakum yöntemiyle dediğim gibi yaptığımız için vakum yönteminin arkası normalde hemen bekliyoruz ama bazen biraz daha derin kazımalar gerekebiliyor. Çünkü bebeğin kesesi farklı lokasyonlara yerleşmiş olabiliyor. Böyle durumlarda tabii ki adet gecikmesi olabiliyor. İkinci kürtaj riskli midir? Şimdi şöyle, ikinci kürtaj riskli midir? Zaten artık dediğim gibi vakum yöntemiyle yapıyoruz. Dolayısıyla çok bir kazıma işlemi içeride olmadığı için, küretler sıklıkla kullanılmadığı için, gerek kalmadığı için ilk kürtaj nasıl sıkıntısız oluyorsa ikinci kürtajı da sıkıntısız bir şekilde yapabiliyoruz. Yani benim bundan öncesinde işte 8 tane kürtaj, 7 tane kürtaj yaptırmış hastalarım da var. Hiçbir sıkıntı yaşanmıyor.
Burada tabii işlemin yapılış tekniğinin doğru bir şekilde uygulanması, bir kadın doğum uzmanı tarafından uygulanmış olması çok önemli bir detay. Lütfen bu konuda sizlerin de dikkatli olmasını istiyorum. Merdiven altı yerlerde bu işleri yaptırmamamız gerekiyor. Bir kadın doğum uzmanı tarafından doğru teknikle işlem yapıldığı takdirde ikinci kürtajı yaptırmakta da herhangi bir sakıncanız yok. Ancak burada şuna çok dikkat etmek gerekiyor. Korunmak çok önemli. Kürtaj bir korunma yöntemi değildir. Kürtaj bir korunma yöntemi değildir. Bu sebepten dolayı benim size önerim onun yerine alternatif korunma yöntemlerini tercih etmeniz. Kürtaj ise olumsuz durumlarda, işte korunma yöntemine rağmen korunamayan kişilerde belki bir alternatif olabilir. Kürtaj sonrası kanama olur mu? Olursa normal midir hocam? Kürtaj sonrası kanamanız lekelenme şeklinde, bulaş tarzı kanama şeklinde olabilir. Bunlar bizim beklediğimiz şikayetlerdir. Ortalama olarak 2 hafta, 3 hafta kadar sürebilir. Ancak adet kanamasını geçen, parça parça gelen kanamalar meydana geliyorsa mutlaka acil olarak doktora başvurmanız gerekir. İçeride bazen koagülüm dediğimiz kan pıhtıları birikebilir. Bu pıhtılar kendiliğinden bir anda boşalabilir. Kişide kanama bozukluğu varsa ve işlem öncesinde bu fark edilmemişse mutlaka bu kişinin kontrole gitmesi gerekir. Bu tarz durumlarda veya içeride parça kalmış olabilir. Bu tarz durumlarda kanamanız meydana gelebilir. Mutlaka bir doktor kontrolüne gidip ultrason muayenesi yaptırmanız gereklidir. Kürtaj sonrası hemen çalışabilir miyim? Kürtajdan aynı gün ben hastalarıma istirahat öneriyorum ama ertesi gün normal rutin hayatınıza dönebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Eğer bir komplikasyon olmamış ise, herhangi bir kanama durumunuz, kanama diyateziniz yok ise normal rutin çalışma hayatınıza dönebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Kürtajdan sonra ne zaman yıkanabilirim? Kürtaj sonuçta bizim rahim içerisinde yaptığımız bir işlem. Yani dolayısıyla biz vajeni geçtik. Vajenden sonra rahim ağzını geçtik. Geldik kürtaj yapacağımız alana, yaptığımız, çalıştığımız alan burası. Dolayısıyla aynı gün banyo yapmanızda sakınca yoktur. Kürtaj sonrası ne zaman kontrol olmalıdır hocam diye sorular gelmişti. Kürtaj sonrasında 1 veya 2 hafta sonra doktorlar, kadın doğum uzmanları genellikle hastalarını kontrole çağırırlar. Ben de hastalarımı genellikle eğer bir problem yoksa 2 hafta sonra kontrole çağırıyorum. Dolayısıyla tekrardan rahmi değerlendiriyoruz, inceliğine bakıyoruz ve herhangi bir problemimiz var mı bunları kontrol ediyoruz. Bazı hastalarda kürtaj sonrasında çünkü enfeksiyon gelişebiliyor.
Sıcak havalarda özellikle mantar enfeksiyonları artabiliyor gibi gibi birçok durum var. Burada önemli olan işlem sonrasında rutin profilaktik antibiyotik verilmesi, ağrı kesici verilmesi çok önemli. İşlemin çok böyle aseptik koşullarda yapılmış olması, çok steril bir şekilde yapılmış olması çok önemli işlem sonrasındaki süreç için. Dolayısıyla biz mutlaka hastalarımıza reçetelerini veriyoruz. Yine de kontrolü ihmal etmiyoruz. Evet efendim, kürtajla ilgili bugün size anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olmayı, yorumlar kısmından merak ettiklerinizi sormayı unutmayın. Herkese sağlıklı ve mutlu bir gün dilerim.